3 aylar ikliminde manevi eğitim. 3 aylar iklimini evimizde nasıl yaşayalım? Bu bir bugün farkında olsun mu çocuklar? Bunun önemi niçin önemli? Ne diyerek başlayalım? Bugünkü program konumuza da böylece girmiş olalım.
Aynen şöyle bir girizgah yapalım istersen. Neden 3 ayları çocuklara anlatmayı ayrı bir başlık olarak açıyoruz? Yani zaten çocuklar görerek öğrenmiyorlar mı? Zaten 3 aylar geldiğinde biz evimizde bir şeyler yaşıyorsak ekstra şeyler yapmaya gerek yok. Çocuk bunu görüyor. Aynı bizim çocukluğumuzda yaşadığımız gibi belli iklimleri yaşayacaklar, hissedecekler, görecekler ve hayatlarına alacaklar tarzı bir düşünce sistemi var. Önce ben bununla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Çocukların sosyal öğrenmeyle bir şeyleri öğreniyor olması demek, onlara bir şeyi anlatırken kullanacağımız dilin ve yöntemlerin de yetişkin dünyasında nasılsa öyle olsun demek değildir. Bu ayrımı iyi yapabilmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bugün beyin üzerine yapılan araştırmalardan gördüğümüz bir şey var ki İnsan beyni tekrarlarla öğreniyor. Şimdi bunu mesela hepimizin bildiği bilgilerden bir tanesi. Ve deniyor ki insan beyninin tekrarlarla öğrenmesi 140 tekrara falan tekabül ediyor. Yani o kadar tekrar edecek ki kalıcı hafızaya bir bilgi geçebilsin. Ama diyor uzmanlar, bunun bir istisnası var, o da oyunla öğrenme. Bir şeyi eğer oynayarak hayatına geçiriyorsan her yaş insan için oyunla, eğlenceli bir şekilde bir etkinlikle hayatına geçiriyorsan o zaman pratikle ama eğlendiğin bir pratikle, yani didaktik bir öğretim tarzından bahsetmiyoruz.
Pratikle daha doğrusu.
Eğlendiğin bir pratikle hayatına geçiriyorsan o zaman bu 140 tekrarlar 20 tekrara kadar düşüyor kalıcı hafızaya alınması. Zaten çocuğu olanlar görecekler ve bilecekler ki çocuk oyunla hayatı prova ediyor, oyunla hayatı öğreniyor, çocuğun dünyası oyun. Dolayısıyla ben manevi eğitimden, dini eğitimden de bahsediyorsam eğer, bunu bir şekilde çocuğun dünyasına adapte ederek sokabiliyor olmak, çocuğun zaten anne babasından hissettiği, duyumsadığı belli şeyleri anlamlandırmasına da sebep olacak. Anlamasına ve anlamlandırmasına. O yüzden 3 aylar manşeti atarken, bu başlığı açarken bilmeliyiz ki ailemizde 3 ayların bir yetişkin boyutu var. Bir de düşünmemiz, kafa yormamız gereken çocuk boyutu var. Yaşlarına ve dönemlerine göre çocuklarımıza anlatacağımız, hissettireceğimiz, oynatacağımız süreçleri var. Öncelikle bunu bilmek gerekiyor. Çünkü biraz galiba hani din başlığı bizim için çok hayati bir konu olduğu ve çok önemsediğimiz için ve bu çok ciddiye aldığımızda bir konu olduğu için hani oyunla ilgili temel algımızda yani ciddiyetini bozmak mı, lakayt hale getirmek mi gibi bir telaş oluşabildiğini ben gelen geri dönüşlerden bazen hissediyorum. Yani bu ciddi bir iştir canım, oyun olur mu yani hani?
Yani buna cevap çocuk için oyun aslında oyun değildir.
Çocuk için oyun hayattır.
Evet.
Bizim için nasıl din bir hayat? Çocuğu da Çocuğun dini özelinde baktığımızda onun da hayatı oyun. Bunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın başına çıkan namaz esnasında başına çıkan çocuklardan görüyoruz. Namazın ciddiyetini bozacak olsaydı en başında değil mi o bir şekilde güzeller güzeli bu da mani olurdu.
Hı hı.
İşte namaz kılarken yapmayın derdi vesaire, böyle öğütler görürdük. Biz de buna göre yapardık. Bizim zaten şu an yetişkin olarak hayatımızda din eğitiminde en büyük yaptığımız hatalardan bir tanesi ne biliyor musun? Kendi huşumuzu dış sebepler üzerinden tarif ediyor olduğumuz için, yani çocuk benim huşumu bozuyor gibi namazda dış etkilere çok açık bıraktığımız için kendimizi, mesela gidiyoruz odada, kapalı bir yerde tek başımıza olalım ibadet esnasında. O zaman sosyal öğrenmeyi de kesiyorsun.
Kesiyoruz.
Yani hayatın içerisinden çıkarıyorsun ibadeti. Tek başına kaldığın kapalı bir yerde o. Şimdi Kur'an okuyacağım, içeri gidiyorum, sakın beni rahatsız etmeyin dedi. Ama çocuk bunu nasıl deneyimleyecek? Biz birebir şunu evimizde, sen de biliyorsun ki yaşıyoruz. Evin girişine bir Kur'an-ı Kerim koyduk. Girerken çıkarken bir ayet olsun okuyalım diye.
Hı hı.
Evimizin en küçüğü daha 2 yaşını doldurmamış yavru. Biz o Kur'an-ı Kerim'i koyduğumuzun 3. gününde blu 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 falan diye. Çünkü orada yabancı bir metin okunuyor. Ne dediğini tabii o şu an şey yapmıyor. Hani o kelimelere vakıf değil. Ama farklı bir şey okunduğunu biliyor. Kendince o da duyduğunu taklit etmeye çalışarak Kur'an okumaya çalışıyor. İşte tamam, bu sosyal öğrenme. Hayatın içerisinde tutarsan çocuklar da bundan kendi nasibince alacak. Ama anlamına vakıf olmayacak. Şu an sadece taklit edecek.
Taklit edici.
Taklit kısmı. Anlamına nasıl anlatacağız? İşte o oyun, etkinlik, çocuklarla yapacağımız keyifli, nitelikli beraberlik de bunun için var. O yüzden 3 aylara giriş yaparken şunu bilelim ki gerek Recep ayı mübarek, Şaban ayı mübarek ve Ramazan mübarek için her birimizin hayatında şu soru bir olsun. Ben bunu evdeki yaş gruplarına göre çocuklarımıza düşünüp çocuğuma nasıl anlatabilirim? Ne yapayım da bunu? Yani Recep ayı geldiğinde çocuğumun dünyasında aman neydi, pazartesiydi dün, bugün de salı gibi olmasın. Bir farklılık olsun.
Hı hı.
Bir heyecanlandırayım onu bununla alakalı. Çünkü karşıma alıp biliyor musun yavrucuğum, yarın mübarek 3 aylar başlıyor, Recep ayı gelecek. Bu aylar şu yüzden faziletlidir demiş olsam sadece çocuk dünya tamam bir bilgi olarak yer alır bu. Ama çok büyük bir heyecana dönüşmez. Çocuğu heyecanlandırabilmenin nasıl ki işte ne bileyim çocuğun ödül olarak mesela bayram için heyecanlanır çocuk.
Hı hı.
Neden? İşte orada bir ödülü var, bir harçlık alacak, ailece bir ara bir farklı bir şeyler var yani, değil mi bayram ikliminde?
Görecek.
Aynı şeyi 3 ayların her anına, her gününe olabildiğince yayabilmek için işte o heyecan faktörlerini düşünmek gerekiyor. Belki buradan giriş yapabiliriz konuya.
Bu heyecan faktörlerini nasıl güncel, gündemde tutabiliriz? O konuyla alakalı önerileri alacağım ama şu az önceki bahislerden şunun altını çok çizmek istiyorum. Özellikle anne babalar, yani Hatice Hanım az önce dedi ya, Evde bir köşeye çekilip huşu içerisinde namaz kılmak çok iyi bir şeydir. Ama ve lakin o çocukların kaotik ortamında, tırnak içerisindeki, yani belki birazcık böyle koşturmacalara, oyun oynadıkları o yaş grubunda çocuk varsa, ya onların orada kılabilmek belki dikkatinizi dağıtabilir vesaire ama o sosyal öğrenme açısından çok çok önemli. Bunun altını çizelim. Yani orada biz böyle huşu içerisinde bir namaz kılmak çok güzeldir ama çocuklarımıza örnek olmayı aman ha ihmal etmeyelim. Hatta buradan aklıma da şu geliyor. Şeyi çok seviyorum. Umre'ye, hacca gittiğimiz zaman hatta hatırla başka yerlere geziye götürüyorlar ya vesaire. İşte olur da orada bir vakit namazı oralarda bir yerde şey olursa, yani vakit namazını şunları çok rahat görebiliyorsunuz. Ya şu köşeye çekilelim de şurada bir namaz kılalım. Yani kimse namaz kıldın diye şunları söylemiyor. Ne biçim şey, burada namaz mı kılınır demiyor. Ya da aha ne gösteriş bu, gösteriş yapıyor işte bak ortalık yerde namaz kıl. Böyle bir düşünce yok. Ne yazık ki bu bizim ülkemizde var. Yani şunun da altını çizmek lazım. Farz ibadetlerin meydanda yapılması riyaya girmez. Zira farz dediğiniz zaman herkesin yapıyor olduğu bilinen ibadetlerdir. Yani namazı birisi kıldığı zaman ya bak ne gösteriş yapıyor da namazı ortalık yerde kılıyor. Nafile ibadet için bunu belki diyebilirsiniz. Ama ya gelin namaz kılanlar namazımızı sağda solda gizlemeyelim yani. Namaz dediğiniz şey Cenab-ı Allah'ın 5 vakit emir olarak bize verdiği ve bizim zaten yapmamız gerekli olan. Yani adam yemek yemeyi gizli yapıyor mu? Ya da işte ihtiyaç için bir yere gittiği zaman işte bir umumi bir şeye bunu gizli gizli yok. Herkes nasıl karşılıyor? Tabii ihtiyacı var, gidiyor. İşte ihtiyacı var, acıkmış, yemek yiyor. Yani yemek mekanlarının böyle mescitler gibi tamamen kapalı, ondan sonra böyle yerlerin altında falan olduğu mümkün mü? Değil. Çünkü neden? Çok doğal bir ihtiyaç. Dolayısıyla namaz da çok normal bir şekliyle, yani bir yerde diğer diyelim ki abdestiniz var, dışarıdasınız, namazı kılabilmeliyiz. Bu toplumsal bilinci oluşturmalıyız. Mesela cep seccadeleri var ki arabamda sürekli taşırım. Özellikle cuma namazları zamanında çok ihtiyaç olur.
Evet.
Çünkü cemaat bazen camilerde dışarıya taşmıştır. Ha bak cuma namazında kimse çekinmez ondan. Sokağın, caddenin ortasında kılıyorsundur o namazı aslında ama herkes kıldığı için sana göre sıkıntı olmuyor. Ama ve lakin yani namaz geçiyorsa bir yerde namaz, Boğaz Köprüsü'nün sıkışık trafikte üstüne namaz kılan bir arkadaşımı tanırım yani. Ne güzel. Yürümüyor trafik, tam kilitlenmiş. Geçmiş kenara kılmış namazını. Yani bu kişiye gösteriş yapıyorsun düşüncesini kaldırmak lazım şu toplumun üzerinden.
İşte bunu da biz yaparak kaldıracağız. Yaparak, kendimiz çocuklarımıza öğreterek ve yaşatarak. Mesela sen anlatırken aklıma geldi. Düşün diyelim çocuklarımız işte gittiği lisede bir mescit olmayabilir. Ya da işte bir kursa gidiyordur.
Hı hı.
Orada bir mescit diyelim ya da yakınlarda bir cami olmayabilir. Aynı bu dediğin gibi verirsin yanına cep seccadesini. Namaz vakti girdiğinde gider gerekiyorsa sıraların yanına seriverir. Değil mi? Ders arasında.
Ya da işte çıkar bir uygun bir yer bulur, oraya seriverir ve namazını kılar. Yani bu aynı karnım acıktı gideyim kantinden bir tost alayım kendime de demek kadar günlük, rutin, hayatın içerisinde ve zaten normal olan şeydir.
Günlük. Normal.
Hani bunu normalleştirmek galiba şey kısmını bak biz biraz yanlış algılıyoruz. İbadet Allah'la kul arasındadır dediğimiz şey aslında şekli kısmı değildir. Şekli kısmı gözükür. Zaten gözükür. Şimdi ben mesela başörtümü nasıl kendimle Rabbim arasında yapabilirim?
Zaten gözüküyor.
Görüyorsun işte.
Yani.
Görüyorsun. Ben nasıl umremi, haccımı Rabbimle kendim arasında yapabilirim? Milyonlarca insan var işte yani. Herkesle birliktesin. Zaten gözüküyor bu. Ben bunu nasıl gizli yapabilirim ki? Öyle değil mi? Ya da ben bugün oruçlu olmuş olsam, Ramazan ayında oruç tutuyor olsam önüme bir çay geldiğinde yok teşekkür ederim almayayım oruçluyum diyorum, öyle değil mi? Ya bunu nasıl gizleyebilirim ki?
Nasıl gizleyebilirim?
Hayatın içerisinde bu zaten gözüken bir şey yani bu yaşanan bir şey. Kul ile Rabbi arasında olan ibadetin kısmı hangi kısmı biliyor musun? İbadetin ruhu. Çünkü ben namaz kılan biri şeklen orada olduğunu görürüm ama kalben orada mı? Gerçekten o içinden riya mı geçiriyor?
Geçiriyor.
Ne yapıyor? Bunu bilemem. Kalbini mi açıp baktım yani?
Yani.
Ben bunu bilemem. İşte sadece Rabbimin bilebileceği kısmı orası.
Evet.
Dolayısıyla bunu bir herhalde biraz yanlış algıladığımızdan gizlemeye çalışıyoruz.
Allah'a çok yaptığım dualardan bir tanesidir. Allah'ım tüm namaz kılanlara namaz kılma özgüveni var. Başta kendim olmak üzere. O namaz kılma özgüveni gerçekten önemli.
Evet, evet.
Yani namazımı kılıyorum mu, yemek yiyorum gibi ifade etmek lazım.